Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni şu şey evimiz gibi, bahçeli evimiz gibi bir ev yapacağız. O zaman hemen hemen evimizi seçelim. Hangi evi seçsek? Heh, bu evi. Güzel. Bu evden bir tane yapacağız böyle. Hemen içine girelim. Evet, geldik. Böyle bir yer. Evet. Böyle bir yer işte. O zaman hemen başlayalım. İlk önce şuraya çocuk odası yapmayı düşünüyorum. O yüzden hemen çocuk odalarını yapalım. Benim iki tane çocuğum var. O zaman iki tane şey koyalım. <clears throat> Yatak. Şöyle yan yatak istiyorum. Yan yatak daha güzel oluyor. Şu mesela. Yok. Ben bebeğimi kız diye değiştirdim. O yüzden kız yapacağız. Yan kız, kız şeyi yok mu ya? Ha, şöyle de olabilir. Bak böyle çok güzel olur bak. Şöyle. Şuraya kadar yeter. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. O olursa çok güzel olur. Bu bir tane daha üstte böyle şey olan bir yatak vardı. Neredeydi o? Heh, burada. <laughs> Tamamdır. Burayı yatak yeri yapacağım. Altı halı falan vesaire şeyler koyarız. Yani şöyle bir tane halı seçelim de. Şöyle bir şey koyalım ya, küçük bir şey. Küçük bir şey işte. Şöyle bir halıyla kaplamak istiyorum burayı. Hop şöyle. Şöyle. Ya da çok da kaplamayalım ya. Bir tane yeter bence. Neyse, o zaman devam edelim. <clears throat> Altı da çalışma odaları yapalım o zaman. Masa bulmamız lazım. Heh, burada. Böyle iki kişilik rahat bir yatak. Ay, yatak diyorum. <coughs> Masa koyalım. Bir, iki tane masa. Ay, iki tane masa olmasına gerek yok bence. İki tane sandalye koyalım. Tamam. İşte buraya tablolar falan koyalım. Çok güzel. Şöyle şunu da koyduk mu? Tamam, çok güzel oldular. Şundan koyalım.
Biraz şöyle mi yapsak ya? Aynen böyle yapalım. Buraya bunu değil de şunu koyalım. Altta bir tane poster gibi bir şey olmuştu. Görmüştüm. Onu koyalım. Neredeydi? Ha şuradaydı ya. Şimdi aklıma geldi. Neredeydi? Bunları çıkartırsak bence güzel bir şey olabilir. Şöyle. Şunları biraz da geri götürelim. Şunu çıkaracağım tabii ki. Şöyle, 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 şöyle şunları da attık. Şu makası da attık mı? Tamam. Şimdi kalem kağıt falan koyalım oraya. Defter koyalım ilk önce. Şöyle koyalım. Bu defterden değil de şu bir tane katlanan defterden koyalım. Çok güzel. Oh. Nerede ya? Üstte mi kaldı? Hah. Bu. Şundan bir tane. Ay koyulmuyor mu? Hah. Koyuluyor. Tamam. Tamam. Şöyle koyduk mu? Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Bakalım. Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Kalemlere geçelim. Şöyle kalemler koyabiliriz. Çok tatlışlar. Altta bir tane kalemlik kutusu görmüştüm. Acayip tatlı. Şöyle. Hop hop hop. Aralarına koyalım böyle. Yeşil koyduk mu? Yeşil koymamışız. Bir tane üçlü kalem koyalım. Bir tane de kalemlik koyalım şuraya. Arkasına gitti, neyse bir şey olmaz. Tamamdır. Tamam, böyle güzel oldu. Altına da şöyle bir şey mi yapsaydık? <clears throat> Şöyle bir oyuncak kutusu koyalım bence altına. Oyuncak kutumuz burada. Tamam. Şöyle koyduk. Tamamdır. Böyle koyduk. Şuraya bir halı ekleyelim. Buraya da halı eklemeyi unutmayalım. Şöyle tatlı bir halı koyalım. Ama şu duvar boş kaldı. Tablo ekleriz büyük bir ihtimal. Tablo ekleyelim o yüzden.
Şundan şöyle bir şey ekleyelim. Ya da çok şey oldu değil. Şöyle. Ya da şöyle mi yapsaydık? Şunu böyle yana götürelim. Bu masa böyle. Şöyle bir şeylerini assınlar. Öyle mi olsaydı? Ya da şuraya bir şey mi assaydık? Şöyle mi olsaydı? Kararsız kaldım. Bence böyle iyi. Tamam. Okey. Devam ediyoruz. Biz ne yapıyorduk en son? Oyuncak koyalım. Şunu açalım. Oyuncak koyalım. Şundan koy. Bunun en sevdiği oyuncak olsun. Bu da bu. Şunu koyalım. Bunu koyalım. Sonra <clears throat> şundan koyalım. Bundan koyalım. Şunun altından mı şundan koyalım ya çıktı. Tamam. Bir tane böyle bir şey koyalım. Sonra böyle bir Lego tarzı bir şey var. Ondan koyalım. Şöyle şöyle iki tane bundan koyalım. Tamamdır. Çocuk odamız bitti. Şimdi ben şuraya bir tane bebek odası yapmayı düşünüyorum. Ya da buraya mı? Aynen burası iyi. Lavaboyu nereye yapalım? Lavabo şuraya olsun bence, şu küçücük yere. Burası salon olsun. Buralara giriş. Burası işte bebek odası olsun. Buraya da bir şeyler buluruz. Kitap okuma yeri yaparız belki. Bebek şey için yapalım. Bebek odası. Altta bir tane beşik vardı. Hemen beşiğimizi bulalım ve koyalım. Bulduk. Şimdi o tablodan bir tane daha koyalım. Heh, şu tablodan. Bir de şöyle yapalım ya. Şöyle. Bir tane raf gibi bir şey ekleyelim. Nasıl bir şey ekleyelim? Ve çekmeceli bir şey ekleyelim. Şu olabilir. Evet, bu çok güzel oldu. Ha, halı ekleyelim. Bir tane güzel bir halı bulmuştum. Heh, burada. Tamam. Güzel gidiyoruz.
Tamam, buradan bir şey almayacağız, değil mi? Şunu alalım ama. Çok güzel. Sonrasında buraya gidelim. Koltukta kutu yerine gidelim. Sonrasında şuraya, ay ne yapıyorum ben? Şuraya bir kutu alalım. Nasıl bir kutu alalım? Şunu da alalım da. Nasıl bir kutu alsak? <clears throat> Şöyle bir kutu iyidir bence. İçine biberon vesaire şeyler koyarız. Ama niye oturmuyor buraya? Oturdu. Tamam. Mutfağa gidelim. Mutfaktan biraz biberon koyalım oraya. Biberonumuz nerede? Biberon, biberon. Daha doğrusu biberon var mı? Biberon bardakların orada olabilir mi? Yoksa burada mı? Şuraya bakalım. Belki buradadır ama sanki burada da yok. Burada da değil. Evet, burada değil. Aa, şurada olabilir. Bu içeceklerin, evet, doğru tahmin etmişim. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Biberonlarımızı da koyduk. Birkaç tane oyuncak koyalım şu kutunun içine. Oyuncaklarımız neredeydi? Şurada mıydı? Evet, burada. Şunu şuraya koyalım gene. Şundan, şundan. Sonracığıma şundan, şundan koyalım. Tamam. Bitti herhalde ya. Şu alt kısma bir şey koymadık. Lavabodan bir şey koyalım. Oraya krem falan koyalım. Nasıl bir şey koyabiliriz? Krem koyalım dediğim gibi. Hemen alalım şöyle. Şundan koyalım. Ay, ilk önce büyükleri koyalım. Şundan koyalım. Sonracığıma şundan koyalım. Aynı şey mi var? Aa, aynı şey var. Neyse. Bundan da koyduk. Bir de şundan koyalım. Evet, buraya koyalım. Tamam. Burası da bittiğine göre. Şurayı gene yerleştiremedim ya. Nasıl yerleştiriliyor bu?
Ben bunu yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, koydum. Şuraya ne ekleyelim? Buraya ne eklesek acaba? Bir tarak ekleyelim ya. Hani tamam. Ya da şundan ekleyelim ya. Tarak değil. Hem peçete ekleyelim. Sonracığıma bir tane pudra ekleyelim. Pudra. Söyleyemedim. Tabii böyle bir şey koyalım. Tamam. Ay çocuk odası, ay bebek odası çok güzel oldu. Şuraya bir kitap okuma yeri yapalım demiştim. Hemen yapalım. Şurayı, şu alanı boş bırakacağım. Zaten orası koridor olduğu için koridor yani kapı açılıyor buraya. O yüzden bir şey koymayı düşünmüyorum. Bir tane koltuk koyalım. Şöyle bir şey ya da şöyle bir şey. Şöyle bir şey iyi bence. Şöyle iki tane raf da koyalım böyle kitaplarımızı koymak için. Şu rafları ben çok seviyorum. Nerede? Heh, bu raflar çok güzel bence. Hemen şu yerimize gidelim ve kitap falan alalım. Şuranın en sonunda bir tane kitap vardı. O gitmemişse diyecektim de gitmiş. Heh, buralarda kitap. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Sonra şunu koyalım. Şu kitaptan da koyalım. Şu bordo kitaptan da, şu küçük minik kitaptan da. Şundan da bir daha koyalım. Sonra şundan da bir tane kitap. Şuradan da bir tane kitap. Şuradan da bir tane kitap. Tamam. Şunu şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle günlük koyalım iki tane. Sonra bir resim koymak istiyorum. Güzel bir resim var. Tamam. Burası da bitti. Bir halı ekleyelim buraya. Olmazsa olmaz halı. Şöyle bir halı güzel gibi durur. Ya da küçük bir halı. Şu küçük halılardan. Heh, bu. Evet, güzel oldu. Buraya bir şey koymayacağım gene. Burayı salon yapacağımı söylemiştim. O yüzden salon koltuk yerine gidelim. Ben şu koltuğu çok beğeniyorum. O yüzden şu koltuğu koyacağım da şuraya kapatmam lazım. Ama o zaman mutfak gidiyor. Oh. Amerikan mutfak yapalım o zaman.
Şöyle. Şuraları açalım. Buraya bir buzdolabı yapmak istiyorum. Buzdolabı <clears throat> sığarsa buzdolabını yapacağım oraya. Sığarsa değil yani, şey olursa. Şurayı açalım kapaklarını. Evet, tamam. Okey. İstediğim gibi oldu. Dolduracağım yemekleri. Bir sürü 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 yemek olsun. İlk önce bir tabak istiyorum. Şöyle güzel bir tabak. Şöyle iki tane tabak koyalım. Sonrasında şunlardan bir sürü almak istiyorum. Şunlar. Hop, şunlar, şunlar. Şunlar, şunlar, şunlar. Tamam. Şunlardan şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle iki tane de koyalım. Bunu da böyle. İki tane buna. İki tane bu tabağa, iki tane bu tabağa. Tamam. Bunları da şöyle yanlarına. Böyle yanlarına kekleri de koyalım. Hop, güzel oldu. Şunu da iki tane koyalım. Birisi sana. Bir diğeri de sana. Tamam, bunları da atalım gitsin. Şunu da böyle atalım. Şunu da atalım. Bunu da atalım. Tamam. Şu bir tane pasta koyalım. Çok güzel bir pasta gözüküyor. Sonra bir tane şuradan kutu alacak. Kutu alacağım. Kutuyu ne yapacaksın diye sorarsanız şimdi göreceksiniz. Bakın ne kadar güzel bir şey yapacağımı. Şimdi şurada bir mama olması lazım. Evet. Şöyle. Şöyle. Böyle. De şöyle. Böyle de şöyle. Tamam. Bunu böyle koyduk. Bunu böyle koyduk. Tamamdır. Şunu şöyle koyalım ilk önce. Şunu da böyle koyalım. Şunu alta koymayı düşünüyorum ya. Çok sıkışık oldular. Şöyle. Ay niye gelmiyor bu? Evet arkadaşlar, bunu alta koymaya karar verdim. Şunları da böyle koyalım.
Şuraya da böyle <laughs> konuşamadım. Patates kızartmalarını koyuyorum. Tamam. Şurada zeytin gördüm. Zeytin de almak istiyorum. Kahvaltıya iyi gider. Heh, burada. Ama zeytini koymayalım ya. Zeytinyağı olmazsa olmaz. Çok pahalıdır. Karpuz koyalım. Hatta zeytinyağından 2 tane alacağım. Çok pahalı çünkü. Nerede? Zeytinyağı! Nereye gittin? Olmazsa olmaz zeytinyağım. Nereye gittin? Zeytinyağı. Zeytinyağım, zeytinyağım, zeytinyağım. Zeytinyağım gitti. Neyse bir tane yeter herhalde. Şu yumurtalardan var ya, o kadar çok alacağım ki artık dolacak yumurtadan. Tamam. Tamam, buzdolabı bitti. Şuraya bir tane masa koymak istiyorum. Nasıl bir masa koyalım biliyor musunuz? Şöyle bir masa koyalım. Heh. Şöyle bir masa. Ya da böyle, yok, böyle iyi. Tamam. Şuraya da bir mutfak yapacağız. Tamam, güzel oldu. Şöyle raf falan var mı? Tamam, masa da koyalım. Şöyle. Sandalyemizi de koyalım. <clears throat> Sandalyemiz şöyle olsun. Bunlar çok küçük ya. Şunlar, heh. Bunlardan istiyorum. Bunlar çok güzel. Şurada iki tane bebek arabası koyalım. Ay, bir tane. Bir tane sandalye arıyorum. Üç tane çocuk olduğu için üç tane koyuyoruz. Tamamdır. Heh, şunlardan. Şunlar çok güzel. Şöyle. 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 Evet. Tamamdır. Çok az kaldı. Çok ama çok. Çok ama çok. Şurası çok boş kalmış ya. Şuraya tablo ekleyelim. Şöyle nasıl bir tablo? Heh, şöyle. Ay ne kadar güzel oldu. Şöyle bir kalpli bir şey ekleyelim.
Tamam. Buraya lavabo yapacağımı söylemiştim. O yüzden şey yerine geçiyoruz, lavabo. Şöyle büyük bir lavabo yapamayacağım. Çünkü neden? Çünkü küçük lavabomuz. Hey. Biz devam ediyoruz. Şu çok yer kapladı. Şöyle. Şunun yanına koyalım. Lavaboyu da <clears throat> yanına koyalım ve bitmiştir lavabo. Şöyle halı ekleseydik. Her yere halı, her yere halı. Nasıl bir halı ekleyelim? Ay bu değil. Bu lavaboya. Heh. Tamam. Nasıl bir halı ekleyelim? Şöyle bir halı güzel. Buraya halı eklemeyeceğim zaten. Sandalyeden mutfak gözükmüyor. Tane yatak yapacağım. Ana ablanın odasına yer kalmadı. Abla zaten ne? Ablanın odası kaldı. Sığmadık odaya. Şuraya koysak. Yatağı şu mu yapsak ama o kadar minik gözükmüyor. Miniklikten gözükmüyor yatak. Nasıl yapacağız onu? Neyse abla yerde yatsın. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şöyle bir şey. Evet ve bitmiş bulunmaktadır. Tablo da ekleyelim ya. Halı da ekleyelim. Tablomuz şöyle olsun bence. Ay çok güzel oldu. Halımız da şöyle iyidir. Evet, evimiz bitti. Zaten tanıtım videosuna gerek yok herhalde. Siz ne yaptık? Neyse. İşte burası böyle. Çocuk odası olacak burası. Burası bebek odası. Burası kitap okuma <coughs> odası. Burası zaten giriş çıkış. Buraya ne koyacağım? Burası mutfak. Amerikan mutfak. Yanında hemen salon var. Bu arada size şöyle bir şey göstereceğim. Abla şurada yatsın bence. Aynen, abla burada yatsın. Dur şöyle yapsam nasıl açılacak? Çok merak ediyorum. Güzel. Ama şöyle yapalım biz. Şöyle birazcık yakınlaştıralım sadece. Heh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmedik. Bir şey unuttuk. <laughs> Şunu koymayı unuttuk şurayı.
Şundan bir tane koyalım. Ay belim tutuldu. Şöyle bir tane şundan koyalım. Bir tane de şöyle koyalım. Bir tane masa koyalım ve finish. Finish, finish. Finish'i şu masayla gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bu sefer gerçekten bir videonun sonuna <laughs> geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Burada lavabo falan var işte. O zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.